Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Samsung Galaxy A on iki yanında da e, ücretli kılıf aldık. Kılıf çıkmıyor. Şu an açıyoruz kutumuzu. Burada garanti belgesi, faturası. Ondan sonra telefonumuz Samsung Galaxy A on iki. Bu kutu içeriğine bakarsak adaptör, sim iğnesi, bir adet kulaklık, bir adet şarj aleti, bir adet de bu, bir adet de sim iğnesi. Buna bakacak olursak kullanma kılavuzu çıkar. Aynen. Hızlı başlangıç. Ondan sonra kılıfımız açıyoruz. Telefona da takacağız. Ve takıyoruz. Böyle bir görüntü olmuş oldu. Açalım, deneyelim. Bir güç tuşuna basalım. Ve kutudan şarjsız çıktı. Evet arkadaşlar, özellikleri dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızası. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.